Merhaba değerli izleyenlerimiz, kanalımıza hoş geldiniz. Şahin Group İnşaat Yapı ve Hafriyat firması olarak bu videoyu sizler için hazırladık. İyi seyirler dileriz. Değerli izleyenler, bugünkü konumuz yine kaba inşaat konusu. Kaba inşaat yapılırken de yapılması gereken bazı kalemler var, bazı işler var arkadaşlar, işlemler var. Bunların da size bilgisini vereceğim arkadaşlar. Böylelikle siz de hesaplamalar yaparken, maliyet hazırlarken bunları da göz önünde bulundurun arkadaşlar. İnşaat yaptıracaksanız veyahut da inşaat planınız varsa ya da projeleriniz çıktı, ruhsatınız hazır, fiyat alıyorsunuz. Sağdan soldan, ustalardan veyahut da firmalardan. Öncelikle şunu bileceksiniz arkadaşlar. Kaba inşaat yapılırken kaba inşaata girmeyen ama ekstremden yapılması gereken şeyler var. Örnek veriyorum, harfiyat alınması. İnşaatınız yola uzaksa bir yol yapılması. İnşaata başlandığı anda temele temel topraklama yapılması, şantiye suyu alınması, şantiye elektriği alınması, temelin etrafına su yalıtımlarının yapılması, drenajların yapılması, tahliye logarlarının yapılması, foseptiğin yapılması, tahliye logar bağlantılarının yapılması veyahut da çek valve koyacaksanız tehlike arz ediyorsa sizin gider ve altyapılarınız, çek valve'in konması. Her katta arkadaşlar tabliye yapıldığında, yani siz evin içinde durdunuz, üste baktığınızda tavan göreceksiniz. Ona biz inşaat terimiyle tabliye deriz. O tabliyelerin arkadaşlar kaç katta yapılacaksa her katta elektrikçinin gelip kabloların geçeceği borularını beton atılmadan önce oraya koyması lazım. Su tesisatı işleri var arkadaşlar. Beton altı su tesisat işlemlerinin yapılması lazım. Bazı firmalar veyahut da bazı ustalar ya da bazı mal sahipleri bunları kaba inşaat bittikten sonra yaparım diye düşünüyor ama birçoğunu yapamıyor. En basitinden su tesisatları arkadaşlar, pis su tesisatları. İşte betonlar kırılıyor, tesisat borusu çekiliyor, bir daha tavana asma tavan yapılıyor. Bazı projeler arkadaşlar su tesisatçıları uymuyor veyahut da uyanlar da mal sahiplerinin tesisat yapan kişileri yanlış yönlendirdiğinden dolayı arkadaşlar iş sonra kötü oluyor. Daha sonra makine orada çalışmasın, tangır tangır betonu kırmasın veyahut da işte bir karot makinesi gelip delmesin, ekstrem bir bedel ödemeyelim diye arkadaşlar bunu en başta o beton, o tabliyenin betonu dökülmeden önce yapmanız lazım. Yapmazsanız daha sonradan işte gelir makine keser, boruyu koyarsınız, asma tavan yapmak zorunda kalırsınız. Onun bedelini de ince işlerde yine mal sahibi olarak sizler ödeyeceksiniz arkadaşlar. Bunlardan bilginiz olsun. Birkaç tane ben kalemler not almıştım arkadaşlar. Bu notlar sayesinde de sizlere kısa kısa bunlar gibi bilgiler vereceğim. Şimdi bunu ben basitten bir dakika içerisinde anlatabiliyorum ama sizler için bu Zor bir durum. Nasıl bir zor durum? A firmasına gittiniz, dediniz ki ben kaba inşaat yapmak istiyorum. Bana teklif ver. Ya da proje bu, bana teklif ver. Arkadaşlar kaba inşaat teklifi veren firma ya da kalfa ya da usta herhangi biri size bu saymış olduğum işleri fiyatına dahil etmez. İşe başlar, telefon açar. Elektrikçiyi gönder, temel topraklamasını yapsın. İşte harfiyatçıyı gönder, harfiyatını alsın. Ya da buraya beton kamyonu girmiyor, gönder buraya kepçeyi, iş makinesini, yolu yapsın. Abi ya da buraya gel, işte yalıtımcıyı getir, temel yalıtımlarını yapsın. Bunları size arkadaşlar yapacak olan kişi arayacak, bunları bunları yapın diyecek. Gönder yapsın diyecek. Şimdi bunlar sizin paranızdan çıkacak. Dolayısıyla nedir arkadaşlar burada püf nokta? Kaba inşaat maliyeti hesaplarken ya da kaba inşaat teklifi alırken bunları da katmanız lazım. Hatta arkadaşlar birkaç tane söylemek istediğim şeyler de var. Çatıya geçiyorsunuz arkadaşlar. Çatıyı yapmaya başlıyorsunuz. Ondan sonra çatı dereleri gündeme geliyor. Yani çatının karkası oluştu. Tahta döşemeler yapıldı. Çekmeci gelecek arkadaşlar. Çatının etrafını komple yağmur derelerini çekecek. Ondan sonra kiremitler döşenecek. Bu da tabii arkadaşlar kaba inşaata dahil değil. Mal sahibini yapan kişi eğer anlaşmada yoksa arayacak, diyecek ki işte eksiz olukçuyu işte arayın gelsin ya da olukçuyu arayın gelsin, bunları yapsın. Bunların da parası sizin cebinizden çıkacak. Bunun için arkadaşlar özellikle söylüyorum, kaba inşaat teklifi alırken ya da kaba inşaat maliyeti hesaplarken arkadaşlar proje üzerinden hesaplayın. Projeniz yoksa fiyat alacağınız kişiye şunu söyleyin. Kaba inşaatta önüme gelmesi gereken ne iş varsa, kaba inşaat sürecinde yapılması gereken ne iş varsa bana onu anlatın ya da bana onun da fiyatını söyleyin. Arkadaşlar bunlar acayip önemli olan konular. Çünkü yani yaklaşık olarak 15 tane daha kalem var. Bu 15 kalemi arkadaşlar fiyata vurduğunuz zaman en basit şekilde iki katlı bir evde bile 25-30 bin lira bir bedel çıkıyor. Biz fiyatımızı verirken bu işlerin yapılacağını da bildiğimiz için bu işleri teklifimizde bütün tekliflerimizi arkadaşlar yapılacak olan ekstrem işleri koyuyoruz. Fiyatımız da bu diyoruz. Mal sahipleri de ona göre davranıyor arkadaşlar. Fiyat alırken de ona göre bunları göz önüne alarak fiyatını alıyor. Kesinlikle söylüyorum. Bakın yanılmamak için yapılması gereken işleri tek tek görüşmeniz lazım arkadaşlar. Evet arkadaşlar şu anda temel ölçümlerimiz yapıldı. Yani harita mühendisi geldi, ölçümlerimizi yaptı. Burada görmüş olduğunuz gibi ip çekim işlemimizi kalfamız yapıyor. İp çekiminden sonra çalışma payımızla beraber 1,5 metre komple etrafından hafriyat işlemlerine girmiş olacağız. Burada görmüş olduğunuz gibi iş makinemiz de geldi. İş makinemiz iniyor. Çalışma payıyla beraber temel hafriyatını alacağız arkadaşlar.
Burada görmüş olduğunuz gibi hafriyatımızı aldırdık. Buraya gelecek olan beton kamyonları için, özellikle de pompa için yol yaptık. Gömülmemesi için arkadaşlar, arazimiz çünkü toprak bir arazi. Bir inşaata başlamadan önce yapılacak ne işler varsa arkadaşlar, biz arazinin fizibilitesini yapıyoruz. Bölgenin, yolların fizibilitelerini yapıyoruz. Arazi içerisinde olması gereken işleri tek tek mal sahibine söylüyoruz. Diyoruz ki buranın yolu olması gerekiyor. Buraya yol yaptıracağız. Atıyorum yol bedeli 1000 TL. Bunu isterseniz siz yaptırın, isterseniz iş makinesini çağıralım. Ne gidecekse, ne kullanılacaksa bedelini siz ödeyin. Diyoruz. Baştan her şeyi söylüyoruz. Ondan sonra iş başladığı zaman o da eksikti, bu da eksikti vesaire. Bunun gibi olumsuz, art niyetli şeyleri gündeme getirmiyoruz arkadaşlar. Buna da hoşgörüyle yaklaşmıyoruz. O sebepten dolayı yapılması gereken önce iş alt zeminin güzel olması gerekiyor. Bakın arkadaşlar, orada çok güzel bir yolumuz oldu. Size yakından göstereyim. İşte burada görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar, taş malzemeler kullanarak, yani biz buna gravat malzeme diyoruz. Bu malzemeleri kullanarak böyle kendimize geçici olarak stabile bir yol yaptık. Mikserlerin ve beton pompasının rahat bir şekilde araziye girmesini sağlamış olduk. Tabi sadece beton kamyonlarıyla iş bitmiyor arkadaşlar. Buraya gelecek olan kiremiti oluyor, tuğlası oluyor, kendi bizim kereste malzemelerimiz oluyor. Onların hepsi bir şekilde bu temel alanı gelmesi gerekiyor. Burası şu an görmüş olduğunuz yer 15-20 metre mesafede kısa bir yer ama arazisi büyük olan insanlara özellikle bunu söylüyoruz. İnşaata başlamadan önce Kullanılacak alanın yollarını vesaire yapılması gerekiyor. Mal sahipleri uzaktaysa, yapamıyorsa inşaatı yapacak olan firmaya bunları söylerse kafası ağrımadan rahat bir şekilde uygun maliyetlerle bu tip işlerini yaptırabilir arkadaşlar. En başta da söylediğim gibi bu tip işleri önemsemeyen veyahut da bilmeyen insanlar oluyor. Normal, çünkü herkes inşaat yapmıyor. Herkes kendi dalında uzman, kendi işini iyi biliyor. Biz bunları söylüyoruz arkadaşlar. Videomuzu izleyen insanlar da bilgi sahibi oluyor. Yani sizler inşaat yaptırmadan önce neler yapılır, neler yapılmaması gerekiyor, İnşaata başlayınca önünüze neler çıkar? Bu videolarla siz de öğrenmiş olacaksınız arkadaşlar. Bakın gayet de güzel bir yol oldu. Geçtiğimiz günlerde başka bir şantiyemde işler yaparken yan tarafımıza bir inşaat yapımına başlandı. Temel alınıyordu, gördük. Aradan birkaç gün geçti. Beton atılmadan önce muhtemelen mal sahibiydi. Geldi oraya baktı. Burada görmüş olduğunuz gibi gro betonumuzu atıyoruz. Gro betonu atmadan önce, yani biz her şantiyemizde, her inşaatımızda başladığımızda bütün videolarımızda da bunu söylüyoruz. Direkt toprağın üstüne gro beton atılmaz arkadaşlar. Ne kadar büyük temel olursa olsun, ne kadar güzel yalıtım olursa olsun toprağın üstüne direkt beton atmaya, gro beton dahi olsa biz karşıyız. Yapılması gereken işlemler diğer videolarda izlediğiniz gibi arkadaşlar biz harfiyatımızı aldırıyoruz. Onun üzerine bir örtü malzemesi kullanarak daha çok bu malzemelerimizi biz çatıda kiremit altı örtüsü olarak kullanıyoruz. Bu örtüyle arkadaşlar toprağa harfiyatımızın alındığı yere, yani temelin geleceği, grobetonun atılacağı yere komple kaplamasını yapıyoruz arkadaşlar. Burada görmüş olduğunuz gibi. Daha sonra da arkadaşlar yine görmüş olduğunuz gibi onun üzerine grobetonumuzu atıyoruz. Tabii grobeton atıldıktan sonra arkadaşlar burada iki türlü temel yapılacak. Birinci temel 40 santim bir radyan temelimiz var. Grobetonun üstüne gelecek. Radyan temelimizin üstünde de arkadaşlar 130 santim yüksekliğinde perdemiz var. Yani su basmanımız var. Su basman dolgusunu yapıp arkadaşlar plakaj betonunu attıktan sonra da bütün temelimizin etrafını diğer inşaatlarımızda olduğu gibi, yani videolarda izlediğiniz gibi arkadaşlar sıvı likit membranla kaplamasını yapacağız. Ondan sonra drenaj işlemlerine geçeceğiz arkadaşlar. Drenaj borumuzu yine keçeyle kaplayacağız arkadaşlar. Drenaj borularımızı döşemesini yapacağız. Ondan sonra bir adet tahliye logarımızı, seyyar tahliye logarımızı koyacağız. Onun da önüne bir adet çekvah koyacağız arkadaşlar. Olası herhangi bir logardan fare, işte börtü, böcek bir şeyler gelmesin diye veyahut da logar tıkanıklık yaptığı zaman binanın içerisine pis suyu basmasın diye arkadaşlar çek valfimizi de koymuş olacağız. Yine videolarımızda hepsini size tek tek çekip çekip atacağım arkadaşlar.
Oradaki kalfayla çok büyük bir problem yaşadı. İşte kalfa buranın yolunu yaptır, buranın işte suyu yok, elektriği yok, bunları yaptır, ben iş yapacağım, yapamıyorum dedi. Mal sahibi de dedi ki yahu kardeşim bunları ben bilmiyorum, sen bana niye bunları söylemedin? Şimdi bana bir dünya daha masraf çıktı. Ben başka bir tane ustayla görüşmüştüm, bana şu kadar fiyat vermişti, bunlar içindeydi. Şimdi sen bunları içinde tutmuyorsun, onun da fiyatının üstüne çıkıyor. Dünya kadar masraf yapacağım şimdi ben buraya. 15-20 milyar kolay kazanılmıyor diye aralarında tartışma oldu. Sonrasında da oranın işleri başka bir firmaya verildi. Biz buna şahit olduk arkadaşlar. Yıllardan beri de şahit oluyoruz. O yüzden arsa sahiplerine kesinlikle inşaata başlamadan önce A'dan Z'ye ne gerekiyorsa araştırmaları gerekiyor. A'dan Z'ye bu inşaatı kim yapacaksa her şeyi ona söylemesi gerekiyor. Çünkü insanların bütçeleri de bir yere kadar, yani herkes çok fazla zengin olacak diye bir şey yok. İnşaat sahipleri bu tip işlerin olacağını bilirse arkadaşlar en azından hiç kimsenin gönlü kırılmaz. İşler de düzgün bir şekilde ilerler arkadaşlar. Bugünlük de yine bir videomuzun sonuna geldik. Nice nice bayramlar geçirmek dileğiyle Allah'a emanet olun. Hoşça kalın diyorum arkadaşlar. Videomuzu beğendiyseniz beğen butonunu, kanalımıza abone değilseniz abone ol butonunu tıklamayı unutmayınız. Kanalımızda paylaşılan diğer videolardan anında haberdar olmak isterseniz arkadaşlar zil butonu var, onu açmayı unutmayınız. Hoşça kalın.
Perfect.